Yılmaz mı?
Evet. Ocak 24.
Üç çocuk babası.
Evet, şey var mı? Duvarda fotoğraf falan.
Babam 17 yıldır Almanya'da dönercilik yapıyor. Kendisinden 22 gündür haber alamıyoruz. Normalde her akşam biz babamla konuşuruz. 22 gündür babamla konuşamıyoruz. Bizi aramıyor, biz ona ulaşamıyoruz. Telefonu kapalı. Polislerin aradığı söyleniyor. Kriminal polisin, ama biz çok fazla destek verdiğini düşünmüyoruz. Çok fazla geniş çaplı arandığını da düşünmüyoruz. Bu yüzden buradaki devlet büyüklerinden yardım istiyoruz. Dışişleri Bakanlığı'nın, konsolosluğunun ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da bize yardım etmesini rica ediyoruz. Babam her yaz gelmeye çalışıyor İzmir'e, pardon Elazığ'a izne. Ama bu yıl da gelecekti. Bize tam geldiği tarihi söylemiyor. Sürpriz yapıyor. Biz babamdan 2 gün, 3 gün haber alamayınca tekrar yolda sandık. O yüzden pek böyle bir yerlere haber vermedik. Sonra babamın telefonu tamamen kapanınca başına bir iş geldiğini biz anladık. Yani biz babamın başına bir iş geldiğini düşünüyoruz açıkçası. O yüzden biz de oradaki polislere, buradaki polislere haber verdik. Türkiye geliş çıkışı yok. Daha doğrusu Almanya'dan çıkışı yok babamın. Babamı merak ediyoruz. 29 Temmuz her akşam olduğu gibi biz babamla tekrar WhatsApp'tan sesli arama yaptık. 30 Temmuz'da sabah babamla mesajlaştık. Ondan sonra 2 Ağustos'a kadar babamın telefonu açıktı. Yani online olmuyordu ama attığımız mesajlar WhatsApp'tan iletiliyordu. Normal arama yaptığım zaman da telefonu çalıyordu. 2 Ağustos'tan sonra babamın telefonu tamamen biz ulaşamadık. Orada kuzenim var. Onunla o polisin yanına gidip geliyor ama birinci dereceden falan olmadığı için pek bilgi vermiyorlar. Babamın iş arkadaşları orada, dükkanın sahibi orada. Onların aracılığıyla polislerle iletişim kuruyoruz. Onun dışında başka bir bağlantımız olamıyor polislerle. Öyle çok kavga eden, hatta tartışmaya giren bir insan bile değil. Çevresi tarafından da sevilen, hem Alman müşteri tarafından hem Türk müşteri tarafından sevilen biri.
Yani o yüzden biz öyle bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Yani bizim bildiğimiz yok.